Oğlum sen hemen rahatı buldun mu? Hı? Rahat mı ettin hemen orada sen? Ha? Sen rahat mı ettin hemen orada? Kaçırmıyorsun değil mi yeni alınan bir şeyi? Hemen dedin geçeyim rahat rahat yatayım. Ha? Rahat yat yatayım mı dedin oğlum? Ha? <laughs> Ya sen ne güzel yatıyorsun öyle. Bacak bacak üstüne mi çeldin sen? Sen havalı bir kedi misin? Ha? Sen havalı bir kedi misin? Karizmatik bir kedi misin sen? Hı? Karizmatik. Karizmatik çakıl. Yatışlara bak. Allah'ım yarabbim. Allah'ım şu havalara bak. Allah'ım havalara bak. Oğlum. Sen havalı bir kedi misin? Çakıltoş. Oğlum.